Evet. Bunun da kazananı Nehir oldu. Oldu. Nehir bir sıfır önde. Yeni çektirmiştik. Al Öykü. Kablo yazmış bir.
Kablo, kalem, karpuz, çilekler yalnız, kiraz, kelebek.
Evet, oku bize. İki. E, S ile bitmez o. <laughs> Tamam. Dört.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir yarışma. Öykü ve Nehir karşınızda. Bugün üç yarışma yapacağız. En az iki yarışmayı kazanan on
Çikolata.
ne kazanacakmış? on adet çikolata.
On çikolata.
Peki yarışmalarımız ne?
Ördek yürüyüşü. Yumurta taşıma.
Ve harflerle en çok kelime türetme. Bu üç yarışmadan ikisini kazanan büyük on çikolata ödülünü kazanacak. Bunlar için büyük. Başlayalım mı? Hadi başlayalım.
Evet.
İlk yarışmamız ördek yürüyüşü.
Ördek yürüyüşü.
Evet, yarışma için hazır mıyız?
Evet.
Peki, ördek yürüyüşü yarışması başlasın diyeceğim ama ne yapacağız? O oyun hamurlarını parke alana en erken şekilde ikisini de koyan kazanır. Hazır mıyız?
Evet.
Hadi bakalım. üç, iki, bir, başla. Öykü ördeği geride kaldı. Nehir ördeği bir tane koydu. Öykü ördeği de koydu. <laughs> Öykü ördeği sallanıyor. <laughs> Eller ayaklarda öykü ördeği. Eller ayaklarda nehir ördeği. Evet. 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 Bunun kazananı Nehir oldu. Nehir bir sıfır önde. <laughs> Öykü çok yorulmuş olmalı. Nehir de çok yoruldu.
Arkadaşlar.
Evet. üç, iki, bir, başla. Evet. iki tur. Bu bir. Bu bir. Evet. Geri geri. Geri geri. Öykü geri geri. Geri geri. Evet. Nehir önde gidiyor. Geri geri. Geri geri. Geri geri. Geri geri. Geri geri. Evet. Devam. Hızlanın bence. Evet. Evet. Bunun da kazananı Nehir oldu. Öykü düşürdü. Öykü bir hayli zaten Öykü'nün ön dişleri çıkmamıştı. Göster bakayım, ön dişleri yeni çektirmiştik. Evet. Belki bunu da Öykü Nehir kazandı. iki sıfır. Belki uzatmalara mı gitsek? Sinirlenme. Peki. Evet, şimdi harf vereceğim bir tane.
Evet.
Harfle ilgili kim daha çok kelime türetirse, isim olmak zorunda değil. Kelime, her türlü kelime olabilir.
Ben kelime bilmiyorum. Ben kelime bilmiyorum.
Niye? Bak kelime. Bilmiyorum. Bunlar da kelime ya. Televizyon. Anladın mı? Masa. İsim de olabilir.
Mi?
Evet, tek kelime. İsim de olabilir, tamam mı?
Tek, tek isim. Tamam.
İsim de olabilir, her şey olabilir, tamam mı?
Ama kopya çekmek yok.
Ama kopya çekmek yasak. Yalnız şöyle bir şey var.
Öyküye biraz.
Öyküyle aranda dört buçuk yaş var. beş diyelim biz buna. üç dakika süre vereceğim. Her dakikaya beş üstünlüğü var. üç çarpı beş on beş. Yani Öykü on beş sıfır önde başlamış olacak. Kabul mü?
Kabul.
O, on beş sıfır.
Tamam.
Tamam. Heh.
on beş saniye.
Eğer on beş farkla kazanır, kazanamazsan Öykü kazanmış olacak. Bir de şöyle, önceki iki yarışmayı sen kazandın. Eğer bunu Öykü kazanırsa e, uzatmaya gideceğiz. Bu iki anlamına gelecek, tamam mı?
Bir şey diyeceğim, buraya yazacak mıyız?
Yazacaksınız, evet. Ben kronometreyi başlatacağım tam.
Söyleyecek miyiz?
Hayır, ses çıkarma yok. Tamam mı? Kaç dakika? üç dakika. Kronometreyi başlatıyorum. Hazır mıyız?
Evet.
Bakmak yok birbirimize. üç, iki, bir.
Şuraya bakalım.
Süre başladı arkadaşlar. Evet. Harf vermedim ki. Harfi veriyorum. K. K harfiyle ilgili kelimeler üretiyorsunuz. Öykü on beş sıfır önde. Bakmıyoruz. Evet. Evet. Hızlı hızlı Öykü.
Yani,
Bakma oraya. Hızlı hızlı.
ya kalem.
Başka. Ne kadar çok yazarsan hızlı düşün. K, K.
Kalem.
Sessiz, sessiz. Öykü sen, Nehir sen kalem yazamazsın. Öyküden kopya çekme. Evet, başka. Öykü iki kelime yazmış. Nehir üç, beş kelime yazmış. Hızlı düşün, hızlı düşün.
Ne beş var?
Evet. Öykü bir tane daha yazdı. Bir dakikamız geçti. İkinci dakika içindeyiz. Şöyle bakacağız.
Ay yanlış yaptım.
Ne ki o?
Yanlış.
Ne o? Ne? Söyle bak.
Çilekmiş.
Ha, tamam. Onlar olmaz. Evet. Tamam. Başka? Evet. Düşün, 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 düşün. Düşün. K, K, Q, K. Evet.
Aa, buydum.
Bulmuş öyküşüm ya.
Evet, Nehir yazıyor. Bakalım. Kıyasıya bir yarışma sevgili seyirciler. Evet. Hadi Öykü.
Buldum.
Bulmuş Öykü. Oo, mükemmel bir kelimeydi. Nehir düşünüyor. Evet, son kırk saniye. Evet. Heyecanla takip ediyoruz. Öykü'ye bakıyoruz. Öykü kocaman harflerle yazıyor. Yaz kızım. Öykü birinci sınıfta bu arada. Nehir de beşinci sınıfta. Arada büyük fark var. Ama biz o farkı on beş sayıyla kapatmaya çalıştık. Oo. <laughs> K'sini sonuna koydu. Başka, başka düşün. Arkasını da çevirebilirsin yer kalmazsa. Evet, son saniyeler. Ve süre bitti arkadaşlar. Elimizi çekiyoruz. Çekiyoruz. Evet. Şimdi sayacağız Nehir, sen al eline kalemi. Al eline kalemi. Kalem bir, kağıt iki, kum üç, kereviz dört, koltuk beş, kan altı, kıyafet yedi, kin sekiz, kronometre dokuz, kol on, kurabiye on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç yaz kendine.
Tamam.
yirmi üç yaz kendine. Al Öykü. Kablo yazmış bir.
Kablo, kalem, karpuz, çilekler yalnız, kıyar, kelebek, kağıt, koyu bandı, küpe, köstebek.
Evet, oku bize. iki. E, S ile bitmez o. <laughs> Tamam. dört, beş, altı, kat. yedi, sekiz, dokuz. Bir tane daha var orada. Bir tane daha var.
Kirpi. Kirpi.
Onu da yaz. on.
Aramızda
Arada on beş fark olacaktı. on üç farkla. Evet, yirmi üçe on, on beşte Nehir'e koyun, Öykü'ye koyunca yirmi beş etti. Öykü yirmi üç. Kazanan Öykü oldu. Uzatmaya gidiyoruz sevgili seyirciler.
Evet, şimdi geldik iki iki olmuş oldu.
Şimdi geldik final yarışmasına. Oldu.
Kafadan atmaca.
Kafadan atmaca. Öykü hazır mısın?
Evet.
Yarışmayı kaybedersen üzülmek yok, tamam mı? He? Tamam mı? Tamam mı Nehir? Senin için de geçerli aynı şey.
Tamam.
Kazanmak da var, kaybetmek de.
Evet.
Atmaca yarışmasını.
Ama ben ama Nehir diğer yarışmada kazanmıştı bir yarışmasında.
He?
Bu yarışmada ben kazanmazsam olmaz.
He? Niye olmuyormuş ki?
Çünkü iki yarışmada, iki yarışmada kazanamıyorum. Sadece bir yarışmada kazanıyorum.
Tamam, güçlenirsin, sen de kazanırsın.
Biz burada eğleniyoruz.
Hayır, nehir, nehirin aklına daha hemen geliyor bu soru.
Hayır, o senden dört buçuk yaş büyük. Senin aklına daha iyi geliyor. Nehir'in de aklına çok iyi geliyor. Hazır mıyız? Atmaca yarışması başlıyor efendim. Üç tane soru soracağım.
Hayır, ama elini yaklaş.
Bilmediğiniz ona göre, ona göre, tamam mı? Şimdi biliyorsunuz ülkemizi kurtaran Mustafa Kemal Atatürk.
Evet.
Onun annesi var. Neydi annesinin ismi?
Güzel abla.
Zübeyde Hanım. Ha, Zübeyde Hanım kaç yaşında hayatını kaybetmiş? Kaç yaşında ölmüş? En çok yaklaşan kazanacak.
Ama bir tane ipucu.
bir ile yüz arasında Öykü. <laughs> kırk ile yüz arasında Öykü. Hadi bir sayı yazacaksın. Çabuk yaz, düşünme o kadar. Evet.
Hı. Yaşlı noktadır.
Hı. doksan dedi Öykü.
Hayır.
dokuz yüz üç olur o Öykü.
Hayır doksan.
doksan üç, doksan üç.
doksan üç mü?
Hı hı.
Peki sen ne dedin Öykü ne?
seksen sekiz.
seksen sekiz. altmış altı yaşında hayatını kaybetmiş Zübeyde Hanım.
Birinci soru.
En çok yaklaşan Nehir oldu. Peki ikinci sorumuz şu. Bizim bir de Osmanlı'nın çok önemli bir padişahı vardı. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetmişti. O ne zaman hayatını kaybetti? Fatih Sultan Mehmet kaç yaşında hayatını kaybetmiştir?
Bir tane ipucu.
Hmm, otuz ile yetmiş arasında bir sayı yazın. otuz ile yetmiş. Kaç yaşında hayatını kaybetti? Hızlı hızlı.
İlk önce nehir yaz.
Hayır, o çok önemli mi sence?
Yazdım ben.
Yazdı Nehir, sen de yaz.
Dur.
Evet, tamam.
Tamam.
Kaç?
elli dört.
Altmış.
elli dört.
Altmış.
kırk dokuz olacaktı. O daha çok yaklaşmış.
Tamam, öbür soruyu bilerse o kazanır.
Öbür soruyu bilirse Nehir kazanır diyor.
Ben, hayır, ben kazanırım.
Öykü kazanır diyor. Aha, Öykü mü kazanır? Peki, son sorumuz o zaman gelsin.
Ben kazanırsam bu soruyu ben.
Tamam, o zaman sen kazanmış olursun. Anlaştık mı?
Hı hı.
Futbol hakkında bilgi sahibi miyiz?
Biraz.
Ayakla oynanıyor, bu kadar.
<laughs> Evet.
Beşiktaşlıyız.
Kaleler var.
Kaleler var.
Kaleciler oluyor.
Ha.
Böyle yapıyor. Futbol oynuyorlar.
Peki gel, gel. Sizce futbolda sahanın içinde kaç futbolcu olur en fazla? İki takımın toplamında kaç futbolcu olur?
Baba bir takımda kaç olur?
İşte o. <laughs>
Onu söylersek çok kolay.
Bir tane ipucu söyle.
İpucu söylüyorum. beş ile elli arasında bir sayı.
<laughs> elli de
Evet.
Ay bakma.
Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Ben buydum ama ilk önce Nehir yaz.
Yaz.
Ama çok abartma.
Yazsın Nehir.
Ben yazdım.
Yazdı Nehir. Sen de yaz.
Ben şundan kararsız kaldım. Neyse şu sayıyı sorayım. Ha neyse onu sorayım.
Onlu, yirmili, otuzlu bir şey yazabilirsin. Kırklı bir şey yazabilirsin.
Kırpma abartma. Öykü çok
Öykü otuz yazdı. Nehir kaç yazdı? on altı yazdı. yirmi iki olacaktı. Kazanan eşit mi oluyor?
yirmi iki, otuz, on altı, sekiz ver.
sekize altı. Kazanan Nehir oluyor.
Ha altı ha.
Evet. Yarışmamızı Nehir kazandı. Üzülmece, darılmaca yok.
Size bir tane yazı göstereyim.
Heh. <laughs> Ne yazmışsın?
Ablam bütün yarışmayı kazanıyor. Üzgünlük
Üzgünlük
beni üzüyor.
beni üzüyor. Onu sonunda olsun.
Sonuna da üzgünlük.
Ablası sarıl bir bakayım kardeşine. Sarıl bakayım. Biz yarışmaları eğlenmek için yapıyoruz değil mi?
Evet.
Evet. O zaman seyircilerimize, bizi izleyenlere bir veda edin bakalım. Öykü güzel veda et. Öyle veda etme. Mutlu olsunlar, üzülmesinler. Evet Öykü. Ne dersin onlara? Öykü ne dersin onlara? Evet.
Bilmeyeyim. Bunu buradaki yazıyı da söyleyeceğim.
Çabuk söyle o zaman.
Tamam.
Çabuk söyle. Çabuk. Heh. Ne yazıyorsun?
Hayır, sonunda şöyle.
Yaz Sonunda artık. Söyleyeceksin. Yaz artık.
Yazdım.
Getir bakayım ne yazmışsın. Oku.
Arkadaşlar, ay şurada arkadaşlar görüşür, görüşürüz.
Heh.
Bizim bir tane bir plaketimiz olmadı.
Plaketimiz ne olmalı?
Plaket. Plaketi mi?
Olmadı.
Plaketimiz olmalı. He, bunun için ne olmalı?
Olmadı.
Ha, henüz plaketimiz olmadı diyorsun. Şu şey YouTube'un plaketinden mi bahsediyorsun?
Evet.
Peki. Hadi bakalım veda ediyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Dur ben şunu şöyle yapıyorum. Ya şöyle, şöyle sonunda havada uçarken.
Heh. Heh.